Wow! Selahattin ne bu?
Kamera.
Ah, ah, sağ ol. Tanıdım. Kendisi beni çok sever. Ama ben onu iş dışında hiç sevmem. Ne ayak bu ya? Hem de kapının önünde iki tane birden.
Ee, güvenlik. Ben tanınan bir insanım.
Hayır, ben tanınan bir insanım. Ya ne gereği vardı ki ya? Her şeyi kaydetmeceli filan.
Arabanın camlarını da kurşun geçirmez yaptırdım.
Selahattin hey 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 hey. Wow. Okey. Kardo. Kim senin peşine niye düşsün ki? Kimsin ki sen?
Güzel bir soru. Mafya olabilir mi bu işin arkasında?
O anlattığın homila sivil polis gibi geldi bana ama... Abi, bence sen bir hesaplaşmanın göbeğine düştün ve devlet bilgi edinmeye uğraşıyor.
Hadi be!
Acilen koruma tut. Operasyon sırasında kim vurduya gitme. Ben sana özel eğitimli birini bulacağım. Pahalı olur ama canını kurtarsın be abi. Oğlum hayat boyu komi olarak mı kalacaksın? Koruma oldun işte. Adamın yanında gez, etrafa kötü kötü bak, al sakalını kırışalım.
Yapabilir miyim ki abla?
Koyu renk takım elbisenin güneş gözlüğün var
Kız ne haber? Evimdeyim işte. Sen ofisinde misin? Ha sen de evdesin. E daha saat erken. Laptopunu buldun mu? Bulamadın. Kim bilir nerede bıraktın ya? Zerrin bir dükkanda falan unutmuş olabilirsin belki. Ama neyse şimdi düşünme bunları, boş ver ya. Yarın düşünürsün. Hayat zaten kısa. Aman! Hop kaçtım ben. Kullanıcı adı Selahattin mi? Nasıl? Haydi! Lan bıyıklı mıyıklı ayı gibi herifsin. Pembe laptop ne? On gündür bıraktık ya. Nasıl bırakayım şimdi ben bu illeti bu streste?
Reis! Laptopumu ne yaptın?
Yatı. Ne yapacağım senin Hititlerden kalma laptopunu ya?
Yenisi, pembe olan. Buradaydı, yok.
Pembe laptop mu aldın? Kız işi o ya.
Reis, sen benim elim ayağım nereye uzanır bilmiyorsun. Niye laptopumu çalıp kayıtlarımı inceliyorsun lan?
Senin laptop kaydını ne yapacağım? Şeker kırmacada kaç puana geldin ona mı bakacağım?
Kesin bu işin içindesin. Biliyorum. Reis, sen iyi bir insansın. Söyle. Ne istiyorlar benden ya?
Halledeceğim. Ben senin tarafındayım. Bir kalıbın adamı ol, efendi ol.
Sabaha kadar kapının önünden ayrılma. Gözünü bile kırpma. Tamam. Hadi, hadi bakalım.
Ya bak sabah şuraya kameralar takıldı. Arabaya kurşun geçirmez cam yapıldı. Kendine bir de özel güvenlik tutmuş. Ne iş anlayamadım.
Kim oturuyor ki orada?
Biz bir soruşturalım. Eğer şüpheli bir durum olursa amire haber verin.
Evden çıkış yapıyorum Gülistan, tamam. Akşama kıymalı börek yap Gülistan, tamam. Lan telefonlar dinleniyor, onun için aldık bu telsizi. Gerizekalı, tamam. Ya, ya. Ha. Lan! Tamam!
Kapı çarpması duydum. Koştum bir baktım bu.
Azıcık dolaştı, sıkıldı, geri döndü demek ki. Reis, ne oluyor burada ya?
Demek hırsız değildi. İçindeki bilgilere bakıp geri getirdi.
Onu anladık. Kim benim peşimdeki acaba? Lan! Birisi benim D N A'mı mı çalmaya çalışıyor acaba?
He. Senden sekiz on tane daha yaparsak dünya muazzam bir yer olur diye garanti.
Reis, sen gizli polis misin?
La ilahe illallah ya.
Tamam, onu söyleme de. Nedir benim başımdaki bu olay?
Tak, takma kafaya. Kameram var, korumam var. Ailenle ben yanındayım. İçini ferah tut.
Ya git bana şuradan tavuklu pilav al hadi. Al bakayım şunları. Hadi koş.
Şey şey, Fırat'ın yazgısındaki.
Gel gidelim resim çektirelim.
Abi bir su dökmem lazım.
Niye git yap gel.
Selahattin Bey.
Evet.
Sizi bir on dakika merkeze alabilir miyiz? Amirim sizinle görüşmek ister.
Yok hayır. Ben bir şey görmedim. Ben miyobum zaten ya. Kimsin sen?
Ben polis memuru Kenan.
Hadi be. Yok ya.
Evet.
Ya git işine, polismiş. Gürhan! Şşş, lan! İki saattir işiyorsun, bu nasıl işemek lan?
Beyefendi ters bir durum yok. Bilginize başvuracağız.
Yok, aa, gelmem.
Sakin olalım. Buyurun merkeze.
Aa!
Devre!
Ka- bırak kolumu kardeşim, bırak! Aa, lan, bırak! Adam öldürüyorlar! Adam öldürüyorlar! Ya Allah'ım, adam!
Kimsin sen Zerrin? Geceleri telefonu açmıyorsun. Aileni tanımıyorsun. Laptopu kaybediyorsun.
İnsanlar unutkanlık alamaz mı ya? Aa, ne lop topmuş be.
Karanlık bir tarafım var Zerrin. Huzursuz oluyorum. Her an bir sürpriz çıkacak diye korkuyorum. Yasa dışı bir iş mi var ya? Nedir?
Bünyamin Karakaş.
He.
Hırsızlıktan tutuklusun. Bizimle merkeze geleceksin.
Nasıl yani?
Ha, şimdi benim karanlık tarafım var öyle mi? Benim. Hay, bunu İskoçya'daki paşa dedeme nasıl açıklayacağım?
Vanila getir Zerrin! Vanila!
Tamam bebeğim, seni seviyorum.
Ne oldu ya?
<laughs> Ee, hiç ya. Ee, bir yanlışlık olmuş da işte öyle. Sen?
Ee, polise mukavemet.
Selahattin Bey, siz serbestsiniz, gidebilirsiniz.
<clears throat> Yok, ben çok mutluyum burada ya. Vallahi burası çok güvenli. <laughs> Çok mutluyum. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.